Herkese merhabalar sevgili dostlar. sekiz Haziran Cumartesi günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. sekiz Haziran'da Antalya'da tam dokuz adet yarış koşulacak. iki adet altılı bulunmakta. Diyarbakır bu arada yayında altı koşu, orada bir tane banko isimle birlikte altılımızı ayarladık ama büyük sürprizler var yani Diyarbakır'da gerçekten. Hatta şöyle söyleyeyim. Büyük sürpriz beklediğimiz yarışlar gelmese bile böyle orta ölçekte birkaç tane sürpriz peş peşe gelebilir. İnanılmaz bir oyun var orada. Diyarbakır'a dikkat diyorum özellikle. Ankara'da da yine dokuz koşu iki altılı bir program var. Onu da izleyebilirsiniz. Bu iki videoyu da bulmak için kanalımıza abone olmanız ve abone olduktan sonra arkadaşlar videoyu beğenmeniz e, istediğimiz e, durumlar. Ve tabii oradan sonra abone olduktan sonra kanalımızda arkadaşlar videolar bölümünde görebilirsiniz. Ee, kanala tıkladığınızda ismimin olduğu yere videolar bölümünde son videolarda Diyarbakır ve Ankara'da çıkacaktır. Diğer bir kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer YouTube'a ille de sürmeli Vanlı Maho, Has Karaca, Ağa Karaca, Pir Karaca, Biceroğlu bu tarz isimleri yazarsanız e, YouTube'a bunları yazdığınızda bizim kanalımız çıkacaktır. Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir kanal. E, direkt ismi yazarak da bulabilirsiniz ama bu atların isimlerini yazarsanız da YouTube'da zaten çıkacaktır. Düzenli olarak yarış videoları paylaşıyoruz. Oradan da bize destek olursanız seviniriz. Buraya da arkadaşlar yine abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı da ihmal etmeyelim diyorum. Geçiyorum tahminlere. dördü çeyrek geçe şart bir, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetik pist yarışı. Evet, sekiz at var. Belislera ve e, To The Darkness e, ikili olarak e, start alacaklar bu koşuda. Tabii ilk kez start alacak olan isimler. Bir idmanları göstermek istiyorum size. Arkadaşlar idmanlarda dikkatimizi çeken böyle e, hani çok uçuk kaçık diyeceğimiz bir at yok ama iyi durumda geldiğini düşündüğümüz bir numara Lucky Breath. Bir numaralı safkan idman itibariyle söylüyorum. üç numara e, Pershing Boy yine dikkat çeken bir idmana sahip olduğunu belirtebiliriz. Ve arkadaşlar e, Belis Lera altı numaralı safkan idmanda böyle birazcık daha hani iyi gözüktü diyebiliriz. Tabi bunlar yeterli değil. Yani e, burada baktığımızda sentetik idmanı yapanlar var. Pek iyi derece gelmiyor. İşte kum idmanı da iyi derece görmüş vesaire. Biz genel olarak böyle bir harmanlamamız gerekiyor. Ve ben de diyorum ki burada garanti bir oyun olması adına bir, iki, üç, dört şeklinde, yani altı numara zaten iyi dedik ya idmanı. Orada ekürüyü alarak bir, iki, üç, dört şeklinde garanti bir oyuna gidelim derim. Lucky Breath'te Ali Can İnce olacak. Money Hunter'da iki numarada Mehmet Kaya olacak. Mahsun Turan'la Pershing Boy'u izleyeceğiz. To the Darkness'ta Muhammed Mirbilgin, Ekürüsü Belisler'de Eren Aktuğ'u izleyeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört bu koşudaki oyunumuz. İkinci koşu saat beşe çeyrek kala on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar yedi atın start alacağı bir koşu. Şimdi tabii bu yarışta birçok farklı faktör var. Onlara değineceğiz. Öncelikle favorimizle başlayalım. Son yarış kötü gelmesi, gelmiş olmasına rağmen üç numara King Fatih. Yani bir kere burada favori. İbrahim Sefa Söğüt biniyor. elli iki kilo. elli iki kilo olmuş olması bilhassa favori olmasına etken diyebilirim.
bir on iki yetmiş derecesi var. Daha iyi derece görebilir. Yani bu bir mesele değil. Burada önemli olan atın sentetik çim performansı genel itibariyle iyi olduğunu görebiliyoruz. altı gün evvelki kötü yarışa rağmen bunu söylüyorum. Ee, tabii şimdi bu atı yazdıktan sonra bir numara Forever Good ve iki numara Brillante, yani Mehmet Kaya ve Mustafa Çiçek'in de bineceği safkanlar burada yazmazsak olmaz gibi duruyor. Son dönemde evet pek kumda izlemiş e, olduğumuz isimler bunlar ama yani yine de e, bu atlar böyle bir yarışta ihmal edilecek atlar değiller kesinlikle. Şimdi üç bir iki küçük kupon için yeterlidir. Geniş kuponlarda dört numara Wings of Gold Gökhan Yıldız'la birlikte arkadaşlar tavsiye edeceğimiz isim olacak. Yani ya üç at ya dört at şeklinde buradaki oyunu planladık. Gelelim üçüncü koşuya, saat beş çeyrek geçe beş safkan şart dört üç yaşlı Araplar bin iki yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar iki yarıştır kazanan bir isim var burada, Eren Aktuğ ile bir numara Akaydın. Bu at net bir şekilde favoridir bu yarışta. bir yirmi bir altmış derece görmüş ve bundan daha iyisini de yapacaktır diye düşünüyorum. Bir numarayı arkadaşlar ben burada biraz da risk alarak tek olarak bırakıyorum. Ha, burada tek yapmayanlar için ne olabilirdi mesela, bir alternatif senaryo söyleyeyim. Muhtemelen iki numarayı ve üç numarayı da yazıp üç atla geçmeyi deneyecektiniz. Belki e, garanti almak adına beş atı da yazacaksınız. Çünkü diyecek mesela şunu diyebilirsiniz ya işte Lavin Fırtınası'nda da Mehmet Kaya biniyor. Mehmet Kaya boşuna binmez bu ata gibi. Örnek olarak söylüyorum. Ama ben diyorum ki burada yani en mantıklı oyun yapalım. Bir numara Akaydın'ı tek bırakalım. Tutarsa ne ala diyeceğiz. Bir numarayı burada tek bırakmak makul bir risktir. beş tane at var. Zaten e, normal hani baksak bile yüzde yirmi ihtimalle at zaten kazanacak. E, iki yarıştır kazanan bir atsa bu oran zaten yüzde otuzlara yüzde kırklara doğru çıkabilir. Ganyan olarak da ben burada birinci at çıkması bekliyorum zaten Akaydın'ın. Burada bir numara arkadaşlar tek. Dördüncü koşu saat altıda şart beş yamak iki apranti biniyor. dört yukarı Araplar iki bin yüz metre sentetik piste çıkıyorlar arkadaşlar. on bir safkanın koşacağı bir yarış. Favorimiz bu yarış için e, burada e, kilo olarak da çok ciddi bir sorun yaşamadığından ötürü bir numara Can Seklavi oldu. Atın genel kalitesi kum, çim, sentetik ayırt etmeden koşuyor olması ve dediğim gibi işte kilo olarak burada seksen altı gibi yüksek bir handikap puanına rağmen yarış bir şart yarışı olduğu için elli dokuz kiloda maksimum koşabiliyor şu anda. Ee, ve o yüzden burada en avantajlı isim konumunda. Bu mesafede başka bir pistte ki zaten başka pist dediğimiz İstanbul pisti. Çünkü sentetik olduğu için yarış. İstanbul'da sentetikte iki yirmi üç yetmiş yedisi geçmişte bulunan bir safkan. Can Seklavi zaten büyük yarışlardan bildiğimiz bir isim. E, peşi sıra burada tabii başka atları da önereceğim. Yani bir kere burada Enes Üstün'le birlikte e, Kızıl Vazo dört numara. Kızıl Vazo sürprizlerin atıdır. Sever böyle yarışları, sürprizler yapmayı sever. O yüzden yazmakta fayda görüyorum. yedi numara Meltem Kız e, yine olabilecek bir isim. Bir diğer e, sürpriz ihtimali olduğunu düşündüğüm safkanı da yine size söyleyeceğim. Bu da zaten son önereceğim isim olacak. Son Emir on numara. Yani şöyle bir şey var. Burada Can Seklavi ben geliyorum yürüyorum derse gelir kazanır. Ama Can Seklavi kazanmazsa işte o zaman işler birazcık e, değişik bir noktaya gelir. O geldiği değişik noktada da işte Kızıl Vazo, Meltem Kız ve Son Emir bize destek olacak olan atlar olarak gözüküyorlar arkadaşlar. Biz de o yüzden burada oyunumuzu bir numara, dört numara, yedi ve on numara şeklinde planladık. Gelelim altıncı beşinci koşuya, düzeltiyorum arkadaşlar. Saat altı buçukta şart üç, dört yukarı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar on iki safkanın start alacağı bir koşu var. Favori burada bizim favorimiz bir numara Attargah İsa Yıldırım'la birlikte aprantisiyle kilosu elli yediye kadar düşürülmüş vaziyette, iyi bir durumda geliyor. Son yarışlarda biraz bocaladı, bocaladı hem sentetikte hem e, kumda ama ben yine de yani şu an grup müsait olduğu için fark yaratacağını düşünüyorum. üç numara Şimşek İzi yine son yarışı kötü gelse dahi e, daha evvelki yarışlarında üst üste iyi yarışlar çıkarmış bir safkan. Burada da iyi koşacaktır Gökhan Yıldız dersinde. dört numara Deli Turbo, Mahsun Turan'la bir sürpriz at, at diyebiliriz. dokuz gün evvel üçüncü oldu. Burada da bir çıkış yakalayabilir. Bu ata dikkat etmekte fayda görüyorum. Geriye kalan isimlerden arkadaşlar burada değerlendirmek istediğiniz bir at varsa yazabilirsiniz. Ben geniş kupon için İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte bu yarışta sizlere Mikser altı numarayı tavsiye edeceğim. Sentetik yarışlarında biraz zorlandı ama kumda tekrardan biraz daha rahatlayacaktır hem de bu grupta diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar Sadık Altay'la Ke- Kerem Bey'im dokuz numara. Yani bu bilhassa altı ve dokuz numarayı burada sürpriz olarak geniş kuponda değerlendirebilirsiniz. altıncı koşuya geldik. Saat yedide kısa vade sekiz düzeyinde bir yarış. üç yukarı İngilizler iki bin metre kum piste çıkacaklar. yedi safkan start alıyor arkadaşlar. Burada ciddi bir mücadele bekliyorum. Ama galibin e, burada düşündüğümüz isim olacağını öngörüyoruz. O da iki numara Dabbe Mustafa Çiçek'le birlikte. Son e, dört yarışında kazandı safkan. Sentetik, kum ayırt etmeden koştu kazandı bunları. E, ve açıkçası yirmi sekiz gün evvelki yarış galibiyetiyle birlikte burada e, net bir şekilde favori haline de gelmiş oldu. Mustafa Çiçek de iki numara Dabbe tek diyoruz. E, bir numara Bastani Mehmet Kaya ile muhtemelen ikinci olur. O yüzden sıralı ikili iki arkası bir e, buradaki önerimiz olacak. Yani Gold Cash biraz zorlar yarışı. Ee, onun dışında Falcon of Butaflar yani bilemiyorum birazcık bir şeyler yapabilirler ama yani bu yarış iki arkası bir biter arkadaşlar. Sıralı ikili iki arkası bir, iki numara Dabbe tek. yedinci koşu saat yedi buçukta şart bir iki yaşlı İngilizler bin iki yüz sentetik pist yarışı arkadaşlar. Burada yine biz size ufaktan bir idmanları göstermek istiyorum. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. İdmanlarda dikkat çeken e, gördüğünüz üzere dört numara Tizona arkadaşlar. E, yani dört yüzünü yirmi üç yetmiş, altı yüzünü otuz beş kırk gelmesiyle birlikte gerçekten ve sentetik, sentetik, ha şu diyebilirsiniz sentetikte işler daha hızlı olur ama hani hakikaten böyle tamamen bir sentetikte gidecek bir at. Hatta çimde de gider gibi gözüküyor bu haliyle. E, bu şartlar altında bu atın net bir şekilde iyi bir performans vermesini bekliyoruz arkadaşlar.
E, geriye kalan atlarda da yani e, tabii ihtimal dahilinde olabileceklerini görüyoruz. Onlara da ufaktan değineceğiz. Ama ben bilhassa dört numarayı görmenizi istedim. Erhan Aktuğ'yla dört numara Tizona favorim benim. İkinci at Mehmet Kaya ile King of the Asian iki numaradır arkadaşlar. E, onun da zaten yine rahat tempo iyi bir idmanı vardı. Burada onun da İrlanda ve Fransa hattına sahip olduğunu, orijin olarak da tam anlamıyla sentetiğe uygun olduğunu belirtmek istiyorum. iki numarayı da burada King of the Asian'da ikinci at olarak veriyorum. Üçüncü at olarak burada arkadaşlar e, açıkçası net bir isim bulunmuyor. E, eğer istediğiniz bir üçüncü at varsa yazın. Yoksa burayı iki atla da bırakabilirsiniz. Veya dört numara Tizona'nın idmanına güvenerek alternatif teke de gidebilirsiniz. dört alternatif tek, iki numara ilave. sekizinci koşu saat sekizde on beş handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada Mustafa Çiçek'te beş numara Rocket Fuel favori. bir numara Ghost Runner İbrahim Sefa Söğüt'le ikinci at önerisi. Ardından burada sizlere bir diğer önerimiz e, performans olarak yine birazcık sürpriz bir safkan olacak ama Burak Akçay'la Zana bir yedi numara diyorum. Ondan sonra arkadaşlar altı numara Spanish Fly burada e, şansını kollayacak bir isim. Ve peşi sıra Dubai Express iki numarayla da oyunumu noktalıyorum. dokuzuncu koşu son yarış saat sekiz buçukta şart üç, üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada on dört adet safkan bulunuyor. Bu yarışta baktığımızda bizim değerlendireceğimiz isimler şöyle. bir numara Gökhan Gökçe ile Baba Merdo, iki numara Land Rover Ali Can İnci ile birlikte, üç numara Asilikom Muhammed Mir Bilgin ile birlikte. Bu atlar zaten favori. bir iki üç yazarsanız burada e, temeli oturtmuş olursunuz oyun için. dört numara Golden Snitch e, ve altı numara Miss Emilia ilave seçenekleri olarak tuttuğumuz isimlerdir. Yani zaten on dört at var ve çoğunun pek ihtimal dahilinde olmadığını düşünüyoruz. bir iki üç yeterli olabilir. dört altı ilavesiyle sürpriz arayabilirsiniz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videolar yayında. Kanala abone olup videoyu beğenip katıl üyesi olmayı unutmayalım. Diyarbakır ve Ankara tahminlerini izlemek için kanalımıza tıkladığınızda videolarda son bölümde arkadaşlar videolarda son yarışlar orada görürsünüz. Oradan seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.